Dağılan burç bu. Paramparça olmuş. Bir iki parçası da düştü gitmiş galiba. Ama bu buna uyuyor. Tabi bu fiber. Bu lastik. Plastik. Oldu gibi. Görüldüğü üzere yerine oturuyor. Ben bunu biraz daha evet şunu bir ben şöyle takayım. Evet. Artık hiç boşluk olmayacak. Tabii hiç boşluk olmayınca da ne olur bilmiyorum ama belki tekrar sökmek icap eder. Şimdilik iki tane atayım. Evet. Ha, iki tane olmaz. Bunun zaten kendi şeyi var. Lastiği var. Evet. Montajına başlayacağım. Evet arkadaşlar, daha önce ben şu görmüş olduğunuz plastik bizim bu burcun etrafını sarıyor. Ben bunu bir yanlışlık sonucu kestim. Tabii ne işe yaradığını anlamadığım için kestim. Ve bizim çanağın <laughs> en önemli parçalarından biriymiş. Şuradan çanağın boşluğunu alıyor. Mukavemeti sağlıyor. Tabii şimdi bunu böyle takacağım ama takamıyorum. İçeride bozuluyor. Tam oturmuyor. Ee, tabii şu burç yan sanayi yerine oldu. Onda bir sıkıntım yok. Yalnız bunun orijinali şu. Böyle geniş yan sanayisi de bu kadar böyle basit bir şey. Şimdi ben bunu buraya takacağım. Takıp yapıştıracağım. Bunu da altına yapıştıracağım. Umulur ki güzel bir şey olur. Evet arkadaşlar, vites kolumuzu yaptık. Lakin o attığımız plastikler tam biraz sıkı oldu. Şu an viteste hiç boşluk yok. Bu umarım gevşeyecektir. Şu an geçişlerde bir sıkıntım yok.
Bunun biraz gevşemesini bekleyeceğiz. Biraz aşınmasını bekleyeceğiz. Biraz sert geliyor. Tabii bir müddet sonra biz de alışırız buna muhtemelen. Evet, gayet güzel. Az kalsın geriye atacak. Şu an milimetrik oldu arkadaşlar. Hiç viteste boşluk yok. Bu da demek oluyor ki bizim on liralık bir parça bize çok pahalıya mal oluyor. Birçok, ben de dört defa baskı balata değiştim. Ve en son bu dağıldığında arkadaşlar ben vites halat ayarından sonuna getirmiştim. Normalde bire ikiye geçmemesi lazım şu an. Çünkü en sona getirdim. beşin ve gerinin rahat geçmesi lazım. Ve öyle bıraktım. Öyle bıraktığım halde şu an bire ve ikiye de tümüne de rahat geçiyor. Ve o toleransı da tamamladı. Şimdi şu biraz daha aşındıktan sonra şurası biraz gevşesin. Ona da ince bir ayar yapar artık. Evet, şu an gayet güzel. Ama dediğim gibi elime attığım zaman vites biraz sert geliyor. Ona da bir müddet kullandıktan sonra alışırız. Şu an evet, görüldüğü üzere vitesler çok rahat. Ama o sertlik hissettiriyor. Oldu. Şimdilik oldu. İyi. Kurtardık. Birçok arkadaşımız baskı balata diyordu. Ki ben baskı balatayı geçen yaz değiştim. Değişmeme rağmen iki ay sonra, ki zaten değiştiğimde de çok da güzel değildi. İki ay sonra iyice kötü oldu. Ben zaten buralar hep dağıtmıştım. Videosunu paylaşmıştım. Ee, diyeceğim bu. Gördüğünüz üzere on liralık bir parça bizi perişan ediyormuş. Ama şey halen aklımda. O benim halatım bir tanesi sert. Onu henüz e, kalibre edemedim. Yani elimde bir tane sağlam bir halat yok. O biraz sert. Yani bir parçacılardan bakayım. Parçacıların da elinde yok. Bakıp bir görmem lazım. Çünkü halatın bir tanesi çok rahat hareket ederken bir tanesi sert hareket ediyor. Belki orijinali öyledir. Hani viteste boşluk yapmasın. O çünkü katlara geçiş yaptığı için oradan şüphe uyandırıyor bende. O öyle de orijinal de olabilir. Olmayabilir de. Eğer değilse onu da değiştireceğim. Ama önce bir teyit etmem lazım. Şimdilik bu kadar. Artık toparlayacağız arabayı, sileceğiz. on beş gündür araç sırf o on liralık parça yüzünden evin önünde yattı. Bu kol komple neredeyse direksiyona değiyordu. O kadar ki boşta dönüyordu etrafta. Şimdi milim oynamıyor.
Ee, işte vitesinde sorun olan arkadaşlar hemen baskı balata değişmesinler. Baskı balata ne derler? Zurnanın son deliği. Baskıda kolay kolay bir şey olmaz. Bakmayın siz. Tamirciye gidersiniz. Tamirci hemen gösterir. Baskının ucunda işte bir ufak bir aşınma vardır. O aşınma her halükarda olur. Sıfır taksanız bir ay sonra yine aynısı olacaktır. O görsel olarak sizi kandırıyor diyeyim yani. O görsel sizi kandırıyor. O normalde de öyle olur. Bu aracın zaten ben balatasının bittiğini ben görmedim. Hep biz vites geçmediği için değişiyoruz. Bir müddet vitesler rahatlıyor. Ama gel gör ki iki üç ay sonra veya on bin, yirmi bin, otuz bin kilometre sonra tekrar viteste sorun oluyor. Her otuz binde biz yağ bakımı yapar gibi baskı balata değişiyoruz. Yazık günah. on liralık bir parça işte. Diyeceklerim bu kadar. Kanalımıza beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.